Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber altı yüz doksan beş binden başlayıp üç milyona kadar olan yerlere bakacağız. Burada verdiğim ilanlarda bazı yerlere fiyat nazarıyla değil de evin güzelliği olarak bakarsanız sevinirim. Hani bazı yerlerde gerçekten ev güzel yapılmış ama fiyat size yüksek gelebilir. Ha, burayı da yapacağınız yere bir örnek olarak bakın isterim. Yani fiyatına çok takılmadan derim sizlere. O yüzden bazı ilanları da buna göre aldım. Bilginiz olsun, yani fiyatını göz önünde bulundurmayarak aldım bazı ilanları. Bu arada şunu söylemiş olayım. E, hemen hatırlatayım, unutuyorum çünkü. Instagram adresim var. Bütçene göre yer. Açıklama bölümünde de var. Tıklayınca hemen ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi de takip ederseniz sevinirim değerli dostlar. Katıl butonu var. Katıl butonundan destek olmak isteyen dostlarımız oradan destek olabilirler. Katıl butonuyla destek olabilirler. Efendim, e, abone olmayan e, dostlarımız abone olursanız seviniriz. Bununla beraber bildirimleri açmayı unutmayınız. Çünkü bildirimler de önemli. Önünüze hemen düşüyor ilan ve ilk ilanı sizler görmüş oluyorsunuz. E, yani bu ilanlarla alakalı gün içerisinde bir buçuk saatim falan harcıyorum diyebilirim yani. Her gün bir araştırma içerisine giriyorum. Artık bölgeyi neredeyse Marmara bölgesinde olsun, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesinde olsun birçok yeri az çok bilir durumdayım. Değerli dostlar. Evet, ilk ilanımızla hemen başlamış olalım. İlk ilanımız nerede? Muğla Milas Ortaköy'de iki yüz bir metrekare alanlı bir yer. Ne demiş açıklamada okuyalım. iki yüz harap ev ve avlu. Doğayla iç içe yaşam sürmek için eşsiz yer. Ulaşıma yakın bölgede ev tek katlı harabe köy evidir. Tadilat ile canlandırılabilir. Yan parselde bulunan evde yeni tadilat edilmiştir. Biraz sonra göstereceğiz. Elektrik su alınabilir. Doğal kaynak suları açısından zengin bir konumda olmasından dolayı doğal kaynak suyu hattı çekilebilir. Araç otoparkı için açık alanı mevcut. Hobi bahçesi yapmaya uygun, e, komple doğa manzaralı demiş. Aydın Bodrum otoyoluna yedi kilometre, Milas merkezi on altı, havaalanına otuz iki, Kıyı Kışlacık denize otuz sekiz kilometre, Güllük'e otuz sekiz, Ören denize elli dokuz kilometre, Bodrum'a altmış dokuz altmış beş kilometre ötedeymiş değerli dostlar. Şimdi yer burası, evet. Bu yer e, şu kısım ev kısmı. Tabi burayı ne yapacaksınız? Canlandıracaksınız, tadilata sokacaksınız. Komple yıkıp bu taşlarla tekrar burayı yapabilirsiniz. Aynı şekilde yapılabilir tekrar. Şu bahçesi düzenlenebilir. Dediği yerde şu yan taraf. Bakın yan taraf düzenlenmiş. Güzel bir şekilde görüyorsunuz. Biraz daha e, alalım. Burası bahçe kısmı, evin bahçe alanı. Ee, Evet. Evin diğer bir açıdan görüntüsü de bu. Bakın. Diğer bir yol buradan geliyor. Şu yandaki ev bakın yapılıyor. Görüyor musunuz? Tadilatı yapılıyor. Hemen buradaki ustalarla konuşuyorsunuz. Buranın tadilatını da yaptırabilirsiniz. Satın alıp isterseniz yaptırabilirsiniz. Konumu da güzel bir yer buranın arkadaşlar. Onu da göstereceğim ben size. Konumu da iyi yani. Burası evin yıkık hali üst kısımdan. Evet. Evin görünümü bu şekilde. Yol böyle. Gördüğünüz üzere. E, şu tadilatı yapılan ev galiba orası. Bahçeden yukarıya doğru bakış. Tadilat yapılan ev bu şekilde. Bunun yanındaki parsel de ev. Evet. Telle çevrilmiş etrafı. Evet. Durumu bu. Durumu bu değerli dostlar. Hemen konumuna bakalım sizlerle beraber buranın. Şimdi buradan aldık. Geldik buraya. Baktığımız zaman buradan bakın deniz Güllük tarafına gittiğinizde kaç dakikada? kırk dakikada denize ulaşımınız var. Bu taraftan kırk dakikada, yaklaşık kırk dakikada denize ulaşımımız mevcut. Mesela Güllük şu kısım kırk altı dakika ulaşım. Ee, daha sonra Kıyı Kışlacık'a gelelim. Kıyı Kışlacık yaklaşık bir saat mesafede. Kıyı Kışlacık efendim. Daha sonra Bafa tarafı kırk dört kilometre. Ee, bir saat Didim tarafına doğru gidebiliyorsunuz. Yani konumu fena değil. Yani bir günlük e, gidip gelebileceğiniz bir mesafede görünüyor. Şimdi bunu alalım. Milas merkeze getirelim. Milas merkeze olan uzaklıkta yirmi iki dakika. Gayet makul bir uzaklık. yirmi dakika, yirmi iki dakika uzaklıkta. Şu Ortaköy'e bir baktım değerli dostlar. Şurada bir yer var. İkiz Türbe denen bir yer varmış. Şurada Labranda Ören Yeri demiş. Zaten buralar biliyorsunuz tarih. Her yer tarih arkadaşlar, dostlar. Evet. Emlak endeksi neymiş buranın? kırk dokuz bin lira metrekare fiyatı. Kasım ayı bir yıllık değişim yüzde yirmi üçlük emlak değişimi olmuş burası. altı yüz doksan beş bin lira, bir daha söylüyoruz. iki yüz bir metrekare. Zaten müstakil tapulu, hiçbir sıkıntısı yok. Yani burası tadilat yapacaksınız. Tadilatla beraber e, ona göre bir e, oturum sağlayacaksınız burada.
E, ilan numarası yüz yirmi bir kırk dört yetmiş yüz beş, yüz yirmi bir kırk dört yetmiş yüz beş ilan numarası. Telefon numarası ise beş yüz altı üç yüz altmış iki elli altı kırk sekiz. Evet, telefon numarası buymuş. Aydın Germecik'te bir yer e, değerli dostlar. Ne demiş bir okuyalım. Şurada satılık olan müstakil evimiz Aydın Efeler adres verilmiş. üç yüz metrekare bahçeli, araba garajı, köşe başı, çift cephe, dört artı bir, şömine, barbekü, e, sizlerle yormadan sakin huzurlu bir yer demiş. E, üç adet kahve bulunuyormuş bu yerde. üç yüz metrekare alanlı bir yer demiş. dört artı bir içerisinde bir oturum alanı mevcutmuş. Şimdi burası işte lavabo kısmı, burası yatak odası. Bahçe kısmı hoş duruyor, gayet hoş. Bembeyaz boyanmış buralarda, bakın. Şuralara ufak ufak şöyle çit yapılmış. Havasını değiştirmiş buranın. E buraya sebze meyve sebze falan ekmişler, görüyorsunuz. Ekim yapmışlar. Hoş duruyor. Ee, dışarıdan görünümü. Bir odası bu şekilde. Bahçe alanı da bayağı bir bahçe alanı da var. Ya şimdi ben buranın ilk halini düşünebiliyorum. Yani bilmiyorum ama tahminim harabedir yani buranın ilk hali. Ya çok büyük bir masraf yapmayarak görüyorsunuz. Bakın maviye boyanmış. Şuralar beyaza boyanmış. Efendim güzel bir e, böyle şap atılmış buraya. E, ve şu etrafındaki şuradaki çit bile e, ne kadar güzel bir hava katmış buraya. E, bir masraf var mı? Çok büyük bir masraf yok yani. Onu da söyleyeyim. E, bakın bir odası bu şekilde. Mutfak alanı böyle. Mutfak. Bir oturma odası bu şekilde. Çocukların odası. Diğer bir oda. Televizyon odası. Burası şöminesi. Efendim dışarıda mutfak kısmı. Ee, evet. Yani görüyorsunuz. Gayet hoş ve güzel duruyor. Bak burası merdiven kısmı. Ee, temiz de duruyor yani. Bakımı temiz yapıyor. Şu fayanslar kışın çok tehlikeli. Gerçi kayabilir de. Dikkat etmek lazım. Ee, burası da evin ön bölmesi, veranda kısmı diyeceğimiz alan. Evet. Heh, şu da geniş açıyla çekilmiş. Bu açı bayağı güzel. Geniş açıyla çekilmiş. Çocukların hoplayacağı, oynayacağı yer. iki üç bölüm halinde gerçi. Şuradaki evle buradaki ev birbirinden farklı sanki. İki tane bölme var burada. İki ev iç içe gibi geldi bana. Meyve ağaçları. Şurada çok güzel. Şurada bir odası var.
Yani bayağı bir resim çekilmiş zaten. Evet, bu da ilk resmi. Videoda ne var? Bir bakalım. Video görüntüsü daha farklı olabilir. Evet. Tek tek kenardan gösteriyor. Biraz hızlı geçeyim ben. Evet, evin diğer tarafları. Bahçe alanı. Evet. İlan numarası yüz on dokuz dört yüz üç otuz dokuz doksan üç. Telefon numarası da beş yüz otuz bir üç yüz yirmi altı on sekiz on sekizmiş telefon numarası. iki milyon iki yüz elli bin lira istiyorlarmış buraya dostlar. üç yüz metrekare alanlı bir yer. Evet. Bilginiz olsun yani. Ee, biz şeyine bakmış mıydık? Bunun konumuna bakmadık. Bir de konumuna bakalım. Burası sahile diğer ilana göre daha yakın bir yer. Hemen alıyoruz, çekiyoruz şuraya. Ee, şöyle direkt şuradan dalsa Kuşadası'na, yani kırk beş dakikada Kuşadası'ndasınız. Şuralarda bakın yoğunluk var. Yani burada kırk beş dakika, kırk dakikada diyebilirsiniz. Yani kırk dakikada Kuşadası'nda denize giriyor olur, olursunuz yani. Burada. Bakın buradan içeriye doğru giriyorsunuz. Zaten Germecik, e, Germecik'te zaten iç içe bir konumu var. Görüyorsunuz yani. Hemen Germecik dibinde yani. Kaç dakika? yedi sekiz dakikada Germecik'in içerisindesiniz. Neredeyse birleşmiş. Aydın'a olan uzaklıkta yirmi dakika. Tam ortada. Aydın'a da yirmi dakika uzaklıkta burası. Evet. İyi yani. Yani Didim tarafına gidecek olursanız burada da Uslu plajına bir saat mesafede. Evet. Emlak endeksi buralarda. Evet, emlak endeksini göstermedi. Evet, girilmedi herhalde. Evet, iki milyon iki yüz elli bin lira bilginiz olmuş olsun. üç yüz metrekare alanlı bir yer. Yani içerisi de iki bölme halinde. Şimdi burası Muğla Seydikemer'de bir yer. Ee, bakın toplam alanı bin altı yüz doksan yedi metrekare olan bir yer. Alan büyük bir alan dostlar. İçerisinde bir artı bir bir yapı var. İçerisinde bir artı bir bir yapı var. bin altı yüz doksan yedi metrekare alanlı bir yer. Ev bir artı bir kullanımlı, elektrik suyu bağlı, köy merkezinde Akdağ ve Bozdağ manzaralı, ihtiyaçtan satılık. Alanı çok, onun yüzden aldım ben bunu. İçerisinde bir de bir artı birlik bir yapı var.
Şimdi bu şekilde mısırları görüyorsunuz. Ee, bahçedeki meyve ağaçları, bol miktarda meyve ağacı da var yani. Evet, dağ manzarası. Efendim, zeytin. Vay, üzüm, siyah üzüm. Evet. Evin bir kere su basmazı atılmış. Bakın şu temel atma bile ciddi bir masraf oluyor diye biliyorum ben. E, bir artı bir yapı da var içerisinde yapılmış. Efendim, nar ağacı. Evin arka tarafı, yan tarafları burası. Evet. Bu şekilde yani meyve ağaçlarının olduğu bir yer. Peki burada konumuna bir bakalım. Şimdi buradan aldık, geldik. Bu şekilde. Bakın Fethiye'ye buradan uzaklık Fethiye'ye bir saat diyebilirsiniz yani. Bir saat içerisinde Fethiye'desiniz. Efendim buradan aldınız geldiniz aşağıya. Yeşilköy tarafında e, kırk beş elli dakikada Yeşilköy, Fırnaz Köyü koyu, Fırnaz Köyü'nün koyuna elli dakika, evet, uzaklıktasınız. elli dakika. Fethiye'ye de neydi? İşte kırk dakika uzaklıktasınız. kırk kırk beş dakika uzaklıktasınız Fethiye'ye. Evet. Kaş'a gideceğim deseniz Kaş'a bakalım. Kaş'a uzaklıkta bir saat yirmi iki dakika. Kaş'a olan uzaklık. Evet. Emlak endeksi otuz dört bin lira Kasım ayı itibariyle metrekare fiyatıymış. Bir yıllık değişim yüzde otuz bir. yüzde otuz bir. Yer bu. iki milyon üç yüz elli bin lira. Burası. İlan numarası yüz yirmi dört yüz elli elli beş yetmiş, yüz yirmi dört yüz elli elli beş yetmiş ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Balıkesir Edremit'te bir yer iki milyon beş yüz elli bin lira. İki katlı yer. iki yüz elli metrekare. Bahçe alanı elli metrekare. Evin konumu da görünümü de bu şekilde iki milyon beş yüz elli bin lira. Ee, dairemiz Edremit meyda-, meydana yürüme mesafesinde altı yüz kat, toplam iki yüz metrekare. Taban yüz elli metrekare, elli metrekare de bahçe var. Bahçeye hem evden hem sokaktan ayrı giriş var. Bahçede zeytin meyve ağaçları, üst katta teras var. Masrafsız yıkılıp yeni bina yapılamaz.
e, denmiş. Masrafsız. Gerçi şu görüntüsü güzel bir görüntü. Şurada bir terası var. Şurada bir cumbası var. Güzel. Yani buradan bakıldığında ev çok güzel duruyor. Dışarıdan bakıldığı zaman. Şöyle detaylı bir şekilde bakalım. Bir odası bu. Evet, evin giriş kısmı gayet güzel, hoş duruyor. Kahverengi alt, üst tarafta şampanya rengi ya da sarı değil de şampanya rengi diyebiliriz. Ee, burası hol kısmı. Burası bir mutfaktaki bölüm. Şu cumbası, yani burası bir elden geçmiş, bir tadilattan geçmiş görünen. Ee, şu cumbası da çok güzel. Buradan evin içerisinden yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Bir başka odası burası. Diğer odaları. Evet, oturma odası. Bir mutfak kısmı. Efendim bahçesinden çok görüntü yok ya. elli metrekare bahçesi var. Ama bahçesini göstermemişler. Çünkü bahçe de önemli burada. Şu alanın içerisi muhtemelen burası bahçe. elli metre. Şu terası da çok göstermemişler. Yani şurada da bir terası da var. Orayı da çok göstermemişler. Yani burası bana makul geldi. Onu söyleyeyim size. iki milyon beş yüz elli bin lira. Fiyatı bilemem. Oturup pazarlık yaparsınız ama görünüm olarak, yapı olarak bana makul geldi. Burası. Hemen Edremit. Bakıyoruz, Edremit'in merkezinde zaten görüyorsunuz. Sahile on on beş dakika uzaklıkta zaten buradan sahile hemen ulaşım var. Hemen ulaşıyorsunuz sahile on on beş dakika uzaklıkta olan bir yer. Metrekare fiyatı yirmi iki bin lira. Yıllık değişim yüzde yirmi altılık bir emlak değişimi olmuş. iki milyon beş yüz elli bin lira bu yerin fiyatı. Efendim yüz on dokuz sekiz yüz on yetmiş doksan sekiz yüz on dokuz sekiz yüz on yetmiş doksan sekiz. Cep telefon numarası beş yüz otuz sekiz beş yüz dokuz yirmi altı kırk altı beş yüz otuz sekiz beş yüz dokuz yirmi altı kırk altı telefon numarası. İzmir Seferihisar'da bir yer. iki milyon beş yüz elli altı bin beş yüz elli bin bin üç yüz otuz altı metrekare zeytinlik içerisinde iki artı bir. Ev iki milyon beş yüz elli bin lira bir yer. Arsa tapulu demiş. Seferihisar Orhanlı Kavakdere barajı yoluna yakın. Kadastral yolu açılmış. bin üç yüz otuz altı metrekare arsa içerisinde iki artı bir yetmiş metrekare evi ve manzaralı terası var. üç ton su deposu, güneş enerjisi, elektriği mevcut. Tek tapu. Yetişkin yirmi beş tane zeytin ağacı da var demiş. Burası için. Şimdi e, ev gayet iyi duruyor. Bakın e, buraya Ev yapımında kullanılan taşlardan serilmiş. Sağlı sollu düzenli, bakın bir düzen oluşturmuş. Rastgeledir. Şuraya sağlı sollu ya bu bak mermer ya da tahta, anladığım kadar tahta, evet tahtayla hizalanmış. E, düzlenmiş. Şimdi giriş yeri de burası. Arazide biraz e, aşağıya doğru hafif meyilli bir arazi. E, evin yeri burası. Şurada bir çardak yapılmış. Keyfe keder. Evin iç kısmı e, güzel döşenmiş yani. Mutfak eve göre gayet güzel, kip bir mutfak. Burası evet, eldeki imkanlarla çok güzel yapılmış bence. Burası da e, lavabo. Yatak odası kısmı. Evet, burası çocuk odası. Burada da e, teras kısmı ve seyir. Gayet hoş. Bakın verandası çok hoş buranın. Tam oturmalık bir veranda alanı. Ve önünde bakın buradan içeriye giriyorsunuz. Hoş bir veranda alanı var. Ee, şurada e, çardak, çocuklar için salıncak çardak alanı mevcut. Yani yer, yani metrekaresi çok cazip. bin üç yüz otuz altı metrekare. Efendim içerisinde iki artı bir bir yapısı var. O da güzel. Bunu söylemiş olayım. Ve yapıyı da hem içerisini hem dışarısını olabildiğince eldeki imkanlarla güzel yapılmış. Onu söyleyeyim. Ee, ilan numarası yüz yirmi bir üç yüz doksan yirmi iki altmış dokuz. Telefon numarası da beş yüz otuz sekiz yüz yetmiş altı seksen seksen altı, beş yüz otuz sekiz yüz yetmiş altı seksen seksen altı telefon numarası. Evet. Ha, bir de şeyine bakalım. Şuranın konumuna da bir bakalım. Konumuna baktığımız zaman da neresi gösteriyor bir görelim. Geldik. Şöyle şuraya. Tepecik kısmına yirmi altı dakika. Bakın. Şurada mesela Akarca sahile yarım saat. Şuradaki sahil yirmi sekiz dakika. Efendim yirmi beş dakikada falan neredeyse sahildesiniz ki bu da güzel bence. Cumhuriyet tarafındaki sahil e, baktığınız zaman burası da yirmi beş dakikada geliyorsunuz buradaki sahile de. Yani yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta sahillere ki konum olarak çok iyi bence. Güzel bir konumu var yani. Seferihisar'ın merkezine yirmi beş dakika uzaklıkta. Seferihisar merkeze yirmi beş dakika uzaklıkta, o da iyi.
Metrekare emlak endeksi kırk üç bin lira. Metrekare fiyatı bir yıllık yüzde otuz üçlük bir emlak artışı olmuş burada. iki milyon beş yüz elli bin lira. bin üç yüz otuz altı metrekare alanlı bir yer. Buranın ilan numarası yüz yirmi bir üç yüz doksan yirmi iki altmış dokuz, yüz yirmi bir üç yüz doksan yirmi iki altmış dokuz ilan numarası. Ee, telefon numarası da beş yüz otuz sekiz yüz yetmiş altı seksen seksen altı, beş yüz otuz sekiz yüz yetmiş altı seksen seksen altı telefon numarası değerli dostlar. Aydın Germecik'te sekiz yüz metrekare alanlı bir arsa içerisinde yer. Ee, buraya bakalım. İki odası, mutfağı, salonu, oldukça geniş bahçe alanı. İçerisinde zeytin, incir, badem, iki katlı bir oda üst katta demiş. Sessiz, sakin. Evet, aynı zamanda ana yola iki kilometre uzaklıkta demiş. iki milyon sekiz yüz elli bin lira, sekiz yüz metrekare alanlı bir yer. Evet, bakıyoruz. Burası bir şöyle bir e, pullukla, traktör pulluğuyla şöyle bir düzlenmiş etrafı, sağ solu. Efendim. Ev bu evin yan tarafındaki bahçe alanı. Evin iç kısmı. Öbür tarafta şuradan bir giriş var. Şömine var şurada. Efendim. Burası bahçe alanı. Evin asmalık var şurada. Efendim, diğer oturma alanı burası. Veranda oturma alanı. Evin iç kısmından görüntülen mutfak, lavabo, banyo, yatak odası. Efendim, bir odası burası. Buradan üst kata da bir çıkış da var. Evet. Diğer bir oda burası. Bir yatak odası da burada. Üst kat. Evet. Yani alan geniş alan. Ev burası. İki katlı ev burası. Alt kat üst kat var. Efendim, etrafında da zeytin, meyve ağaçları falan var. Buradan yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Buradan bakın merdivenler var. Yukarıya doğru çıkış merdivenleri var. Zamanında yapılmış şu şekilde. Efendim. Eve ait bir yer herhalde. Bu merdivenleri yapmak da mesele yani. Evet, burası e, ufak bir alan oluşturmuş. Hmm, şurada şöminesi. Gayet güzel bir alan var. Ortada meydanda bir alan var burada. Evet, eskiden şuradan halen su da akıyordur gerçi şurası. Evet, su havuzu gibi değerlendirilmiş. Şu anda değerlendiriliyor galiba.
Evet, ağaçların olduğu bölümler şuralar. Buralarda da ağaçlar var. Zeytin ağaçları, incir ağaçları. Efendim sağında solunda bayağı geniş bir yer burası yani. Bakın daha, daha çok ağaç ekilebilirmiş aslında buraya da. Evet. Giriş kısmı da bu şekilde. Alan bayağı bir geniş. sekiz yüz metrekare alan Germecik'te. Ee, konumuna bir bakalım buranın. Şimdi buradan aldık geldik şuraya. Ee, Kuşadası tarafına kırk dakikada ulaşıyorsun. kırk dakikada Kuşadası tarafındasınız değerli dostlar. Efendim aşağıya doğru işte gitseniz bir saatte nereye? Didim tarafına doğru, işte bu Denizköy tarafına bir saatte ulaşıyorsunuz Denizköy tarafına. Efendim Germecik'in merkezine olan uzaklık şöyle aldığınız zaman zaten Germecik'in içerisinde burası ya. Çok yakın. beş altı dakikalık mesafe şuradan şurası. beş altı dakika mesafesi var. Yani konumu da iyi, güzel, denizlere de yakın yani. Değerli dostlar. Emlak endeksi aynı zaten buralarda hep. iki milyon sekiz yüz elli bin lira. İlan numarası yüz on dokuz dokuz yüz yirmi bir elli altmış sekiz. Telefon numarası beş yüz otuz üç altı yüz yetmiş dört yetmiş üç seksen dokuz telefon numarası imiş değerli dostlar. Evet, bu bizim son ilanımızdı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, bir de Instagram adresini takip etmeyi unutmazsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.